Alo.
Ee, hanımefendi buyurunuz, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar hocam.
İyi sabahlar dilerim. Efendim buyurun, sizi dinliyoruz.
Hocam size bir sorum olacak.
Evet.
Hani e, boşanmış bir kadının babası bakmakla yükümlü mü? Bunu sormak istiyorum.
Boşanmış bir kadına babası bakmalı tabii ki. Bakmalıdır. Karde- babası yoksa kardeşleri bakmalıdır, amcaları bakmalıdır, dayıları bakmalıdır. Ee, ortalıkta böyle başıboş bırakmak, sahipsiz bırakmak e, doğru değildir. Ee, babanızın, babanız herhalde öyle bir şey demiş yazılana göre.
Evet hocam, babamız hani pek çıkmıyor. Hani oğlan kardeş de yok. E, diğer kızlar da zaten hepsi evli. Onlar da hani eşleri eşleri var, hani isterler mi istemezler mi?
Babanız, babanız siz eşinizden ayrıldığınız için ne hali varsa görsün diyorsa doğru bir yolda değil, yani doğru yapmıyor. Ama e, burada tabii eşinizden ayrılmanızı gerektiren bir şey var mıydı? Suç sizde mi, eşinizde mi? Babanız buna mı kırıldı durup dururken? Baba niye öyle söylesin bilmiyorum. Yani
Hocam hani anlaşıl hani anlaşılmadı. Hani geçim olmadı. Hani çok zor oldu.
evet.
Olmadı.
Yani küçükse de yaşı, büyükse de yaşı, e, sizi kastediyorum tabii ki. Babanın hali vakti yerindeyse, imkanları varsa kızını veya oğlunu koruması e, arzu edilen, kabul gören, e, efendim hem hukuk itibariyle hem edep ve adap itibariyle hem kültür itibariyle hem de örfümüz gereği babanın evladına, kızına sahiplenmesi gerekiyor. Bu nedenle de babanız böyle bir şey diyorsa doğru yapmıyordur.
Evet hocam.
Siz de kendinize inşallah e, bir çocuğunuz var mı hanımefendi?
Evet hocam. Ee, evet hocam, çocuğum var. Ee, çocuklarım var.
Anlayamıyoruz lafınızı.
Ee, evet çocuklarım var hocam.
Bir çocuk var, bir çocuklar mı var?
Dört tane çocuğum var. Evet, dört tane çocuğum var.
Dört tane çocuğun.
Evet.
İyi de yani kızım, yani dört çocuk olduktan sonra niye boşanıyorsunuz? Hani başında ne bileyim e, anlaşamayacağınızı bilseydiniz çocuk yapmasaydınız. Şimdi bu çocukların günahına giriyorsunuz iki tarafta.
Evet hocam doğru. Evet zaten çocuklar vardı diye hani katlandık ama belli bir şeyden sonra artık her şey koptu.
Evet, peki Allah yardımcınız olsun. Bizim diyeceğimiz şey size dua etmektir tabii ki. Ee, bulunduğunuz ildeki belediye, ilçe ve il hangisi ise artık belediyelerle görüşün, kaymakamlıkla görüşün, valilikle görüşün.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, bazı e, devlet bazı evler kiralıyor. Ben gördüm bazı yerlerde. Orada boşanmış olan, kimsesi olmayan hanımefendileri misafir ediyorlar.
Evet hocam.
Devlet kendi imkanlarıyla onları e, yerleştiriyor, onlara ekmeğini, yemeğini, ihtiyacını karşılıyor kısacası yani.
Evet hocam.